Hoca, muhteşem ikiliye hoş geldiniz. Bugün açı kenar bağıntısını işleyeceğiz. Hemen başlıyorum. Üçgende açı kenar bağıntıları, bir üçgende en büyük açı karşısında en uzun kenar, en küçük açı karşısında en kısa kenar. Burada sizi şaşırtacak bir şey yok. En büyük A açısıysa diyor, A'nın karşısındaki kenar en büyüktür. Sonrakinde açı B ise B büyüktür. Kimden? C'den. En küçük olan C olduğu için C en küçük olmalıymış. Peki hemen diğer sayfaya geçelim. Peki üçgenin kenar uzunluklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Toplayalım. 4, 7x, 9x, 180, x eşittir 20. X'e 20 verirsem bu açı 60. X'e 20 verirsem 80, 50. X'e 20 verirsem 40, 70. Kenar uzunluklarını küçükten büyüğe. En küçük olan hangisi? 50 derece olduğu için AC. Şöyle süsleyelim. Sonra 60'ın karşısındaki BC. Sonra da 70'in karşısındaki AB. Bu kadar. Düz mantık. Büyük açı, büyük kenar. En uzun kenarı bulunuz. Hemen şöyle yapalım. 95 şu açı 85 olur. 80, 80, 90. Bakın şu üçgeni 1 ve 2 diye isimlendirelim. Bakın bir nolu üçgende en uzun kenar hangisi? BD. 2 nolu üçgende bakın BD'den daha büyük bir kenar var. Şimdi bu üçgende 90'ın karşısında olması bakın başka bir üçgende 65'in karşısında olmasını değiştirmiyor. O yüzden en uzun olan bakın BD'den de daha büyük. Hatta şöyle sıralayalım. BD büyük AB büyüktür BD, o da büyüktür AD. Bakın birinci üçgendeki büyük olan kenardan daha büyük bir kenar var. En uzunu sorduğu için B diyorum. Evet, ADE üçgeni, yani şu açıyı diyor. Ne yapınız? Küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Soruda eşkenar üçgen demiş. 60. 50 kaldığı için 25, 25, 60. Bakın iki iç açının toplamı üçüncünün dışını verir. İki iç açının toplamı üçüncünün dışını verir. Peki en büyük küçükten büyüğe dediği için 25'in karşısında x var. Sonra 70'in karşısında y var ve en sonda z var. Küçükten büyüğe doğru sıralamış oldum. Peki mutlak değerle açı kenar bağıntısını birleştirmiş. Hemen bunun tamamının 180 olduğunu, buranın 50 olduğunu, buranın 60 olduğunu ve buranın da 70 olduğunu biliyoruz. Bakın en uzun kenar B. Sonra C. Sonra da A.
Peki şimdi bu sıralamayı yaptıktan sonra A'dan B'ye çıkarsa, şimdi mutlak değer gibi düşünecek olursak küçük bir sayıdan daha büyük bir sayı çıkarsa bu negatiftir. Küçük bir sayıdan daha büyük bir şey çıkarsa bu negatiftir. Bakın eksiyle çarparak yazıyorum. Eksi A artı B, eksi eksi artı yapar. A eksi C artı C. Bakın bunlar birbirini sıfırladı ve en son B kaldı. Standart hepinizin bildiği sorulardan bir tanesiydi. Üçgende açı kenar bağıntıları. Bir üçgende herhangi bir açı 90 ya da 90'dan daha büyük ise üçgenin en uzun kenarı bu açının karşısında kenar olur. Bakın 90 olduğu için bunların artık 90'dan daha büyük olma şansı kalmadı. 120 olduğu için 120'den daha büyük olma şansı kalmadı gençler. Devam. Yukarıda verilenlere göre en uzun kenarı bulunuz. Hemen toplayalım. 100, 110, burası 50. Bakın bu üçgende en uzun kenar hangisi? 63'ün karşısındaki. Bu üçgende artık bunları bilmeme gerek yok. Bu 90 olduğu için en uzun kenar hangisi olmuş oluyor? BD olmuş oluyor. En uzun kenar hangisidir demiş. Hemen 150, buraya 30 kalır. Burası 30 olur. Burası 90 olur. Bakın buradaki en uzun kenar BD iken nedir? BD'den daha büyük bir kenar var. Çünkü bu üçgende 110'un karşısında olan bu üçgende 60'ın karşısında gördüğünüz gibi CD nedir? BD'den daha büyüktür. Sakın ha sakın en büyük açı bu hemen BD diye düşünmeyin. Burada anlatmaya çalıştığımız şey bu. Bir ABC üçgeninde bir ABC üçgeni çiziyorum şimdi. A, B, C üçgeninde A 80 dereceymiş. Peki C açısını istediği için ona x diyorum. Toplamları 180 yapsın diye 180'den 80 artı x'i çıkartıyorum. Burası da 100 eksi x oluyor. Peki B kenarı, bakın B kenarı C kenarından daha küçükmüş. O zaman B'yi gören açı yani 100 eksi x neyden küçük olur? C'yi gören x'ten daha küçük olur. 100 küçüktür 2x, 50 küçüktür x. Bize diyor ki C açısının en küçük tam sayı değeri, yani 50'den büyük olan x ne olabilir? En küçük 51 olur. Peki. Yukarıda verilenlere göre x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. AB kenarına bakın. AB'yi gören açı hangisi? X artı 16. AC'yi gören açı hangisi? 3x eksi 12. Karşıya attım 28. Karşıya attım 2x. Her tarafı 2'ye böldüm. Gördüğünüz gibi x'in en küçük tam sayı değeri ne olur? 15 olur. Az önceki sorunun aynısı. Üçgen eşitsizliği. Şimdi bu çok önemli gençler. İki üçgenin, yani bir üçgende iki kenarın toplamı üçüncü kenardan daha büyüktür. Bakın B artı C Daima neyden büyük olacak? A'dan. O neyden büyük olacak? Farklarından. Biz buna üçgen eşitsizliği diyoruz. Diğer kenarlar için de aynı şey yapılır. Evet. Devam. Şimdi diyor ki x kaç farklı tam sayı değer alır? Çeşit kenar demiş. Yani kenarları farklı olacak. X için üçgen eşitsizliği yapıyorum. 17, farkları 1. Bakın 2'den 16'ya kadar olan değerleri alabilir. Yani 15 tane değer alabilir. Fakat bunlardan bir tanesi 8, bir tanesi 9 olduğu için ne yapamaz? 8 ve 9'u alamaz. 8 ve 9'u alamadığı için o iki tane değeri çıkartıyorum ve 13 tane değer alırmış diyorum. Peki. Devam. Yukarıda verilenlere göre x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı nedir demiş. Peki. Başka bir şart yok. Peki 2x eksi 4 için ne söyleyebilirim? Diğer iki kenarın toplamı ve farkları. Bundan sonrası basit eşitsizlik. Her tarafa 4 ekliyorum. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Bakın alabileceği en büyük değer 13, en küçük değer 4. Bunları toplarsam ne yapar? 17 yapar. Peki. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bakın 15 sayısı 5x'ten küçük olacak. Arasındaki fark da x. Büyükten küçüğü çıkartıyorum tabii ki. Bakın bu tarz sorularda A küçük, B küçük, C gibi ifadelerde bir A küçük B demeliyim, bir de B küçük C demeliyim. Çok gerekli bir şeyse, yani senin bulduğun sonuçtan daha dar bir aralık varsa A küçük C'ye de bakmayı ihmal etme. Yani ne yapacağım? X küçüktür 15, 15 küçüktür 5x. Bakın burada yapacak bir şey yok zaten. Her tarafı 5'e böldüm. X 15'ten küçükmüş. 3'ten de büyükmüş. Şuna bakmaya gerek var mı? Tabii x pozitif olmak zorunda olduğu için x 5x'ten küçüktür. Kaç farklı demiş? Çeşit kenar falan söylememiş. 11 tane değer alırmış. Devam. Verene göre x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değeri. Bakın 17 sayısı toplamlarından, yani 3x artı 2'den küçük olacak. Farklarından ne olmuş olacak? Bundan bunu çıkartırsam x eksi x artı 4'den ne olacakmış? Küçük olacakmış. Bir böyle inceliyorum. X küçüktür 13. Bir böyle inceliyorum. 15, 5. Fakat bir de ne demiştik hatırlarsanız? Şuna bakın. Çünkü gerek yok belki de. Yine de söylemekte fayda var. Yani alışkanlık olsun. Zaten 5'ten büyük dediğim için 1'den büyük demenin bir anlamı kalmaz. X'in alabileceği en büyük değer 12. En küçük değer ne olacak? 6 olacak. Bu ikisini toplarsam da 18 olur.
Üçgen eşitsizliği 2. Yukarıda verilenlere göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Bakın hep şu, sabahtan beri şu ikisinin toplamı. Bakın şöyle bir kez daha anlatayım orayı. 2x eksi 3'ten büyük olacak. 5'ten de ne olacak? Küçük olacak. Peki burada ekstra bir özellik daha vermiş. Demiş ki c demiş, yani 7 küçük olmalıymış neyden? A'dan, yani 2x eksi 3'ten. Yani bakın ekstra bir çözüm, yani bunu zaten yapıyorduk. Bir kez daha bir şey de yapmamız gerekiyor. Her tarafa 3 ekliyorum. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Peki karşıya atıp 2'ye bölersem? Bakın 4'ten büyük değil de artık neyden büyük alacağım? 5'ten büyük alacağım. Yani bu iki eşitsizliği birleştireceğim. Tam sayı değerlerinin toplamı 6'yı, 7'yi, 8'i, 9'u ve 10'u toplayın diyor. O da ne yapar? Orta terim çarpı 5'ten 40 yapar. Yani ardışık sayıların toplamını hatırlayın ya da şeyi, orta terim kaç? 8, 5 ile çarparsam 40 olur. Bunu da böylelikle söylemiş olalım. Ya da toplayın işte 13, 21, 30, 40. Peki devam. Bakın yine x için ne konuşabiliriz? 12'den küçük, 2'den büyük. Ama bir de ne demiş? A yani x büyüktür demiş B'den 7'den. Bakın bu ikisini birleştirdiğimde x 7'den büyük olmuş oluyor. 12'den küçük olacak. Kaç farklı değer vardır diyor. 11'e kadar 4 tane değer alacakmış. Peki yine aynı şey 3x eksi 2 18 ile toplamlarıyla farkları arasındadır. Önce her tarafa 2 ekliyorum. 4, 3x 20. Her tarafı 3'e bölüyorum. 4 bölü 3, x 20 bölü 3. Peki bu cepte. Bir de ne biliyoruz? B büyüktür A. Yani 10 neyden büyükmüş? 3x eksi 2'den büyükmüş. Karşıya atıyorum 12, 3'e bölüyorum 4 büyüktür x. Yani x aslında 20 bölü 3'ten değil de 4'ten küçük olacak. Bakın 4'ten küçük, 4 bölü 3'ten büyük. Peki bu 1,1, 1,3 diye gider bilirsiniz ki 1'den büyük yani 2 alır, 3 alır. Bunun ikisini toplarsam da 5 olmalıymış. Peki devam. X'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri nedir demiş. Çeşit kenar üçgen söylemiş. Peki bakın şuraya alfa desem burası alfa. Burası da beta olsun. Bakın şu iki açının toplamı burayı verecek. Buradan ne anlamalıyım? Bakın alfa artı beta'nın karşısındaki alfanın karşısındakinden büyüktür. Yani x kesinlikle 9'dan büyüktür. Buradan anlamamız gereken şey o. Peki bir de üçgen eşitsizliği yapalım. 19'dan küçük, 1'den büyük. Fakat biz 9'dan da büyük olduğunu bildiğimiz için ne oluyor? 9'da 19 arasında olacakmış. En küçük tam sayı değerini sormuş 10. Tabii böyle dersek ne oluyor? Hata yapmış oluyoruz. Çeşit kenar üçgen dediği için hızlı çözdüm. Özür dilerim. Devam ediyorum. 11.
Peki ABD üçgeninin çevresini alabileceği en büyük tam sayı değeri. Burada bir yıldız atıp biraz konuşalım. Bakın, çevresinin tam sayı olması başka bir şey, x'in tam sayı olması başka bir şey. Bize x ile ilgili tam sayı falan demiş mi? Dememiş. Peki bu bilgiyle biraz yüzleşelim. İsimlendirdim. Alfa artı beta dedim. X için ilk önce ne söyleyebilirim? 15 ile 1 arasındadır. Fakat bakın dikkat edin, 8 x'ten büyüktür. 8 büyüktür x. Yani x artık ne olacak? 8'den küçük, 1'den büyük olacak. Bizden ne istiyor? Çevresini istiyor. Peki ABD üçgeninin çevresi nedir? X artı 15'tir. Her tarafa 15 ekliyorum. 33'ten küçük olmalıymış. En büyük tam sayı değerini sormuş. 32. Gördüğünüz gibi. Evet, umarım anlaşılmıştır. Şu alfa beta, yani aslında şu ikisinin eşit olarak vermesinin sebebi 8'in x'ten daha büyük olduğunu görmemiz için. Peki üçüncü soru tipine geçiyoruz. Yukarıda verilenlere göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayıların toplamı. Üçgenleri bölüyorum. Diyorum ki birinci üçgene göre x için ne konuşabilirim? Toplamları 14, farkları 4. İkinci üçgen için x için ne söyleyebilirim? 11'den küçük, 3'ten büyük. Bakın böyle durumlarda büyük olanlardan küçük olanı seçiyorum. Yani hiç sayı doğrusu çizmeye gerek yok ama onu da anlatacağım. Küçük olanlardan da büyük olanı tercih ediyorum. Alabileceği tam sayı değerleri toplamı 5'ten 10'a kadar olan sayıların toplamı neydi? Terim sayısı 6 tane. Ortadaki terim 15 bölü 2. O da ne yapıyor? 45 yapıyor. Hatırlayın, terim sayısı, orta terim çarpı terim sayısı bize neyi veriyordu? Ardışık sayıların toplamı diyordu ki alt alta yazıp toplayabilirsiniz. Peki şu kısmı bir kez daha anlatacağımı söylemiştim. Bir sayı doğrusu çiziyorum. 4 ile 14 arasında. Bakın bir sayı doğrusu çizdim ama rengi değiştireyim. Bakın burada da 3 ile 11 arasında. 3, 11. Ben bu ikisinin kesişimini alacağım. Gördüğünüz gibi bakın ne oluyor? 4 ile 11 arasında oluyor. Küçük olandan büyük, büyük olandan küçük olanı, küçük olandan da büyük olanı alıyorsunuz. X'in alabileceği en büyük en küçük tam sayı değerleri toplamı. Herhangi başka bir özellik vermiş mi? Vermemiş. Hemen x için ne diyorum? Birinci ve ikinci üçgen için. Birinci üçgen için farkları kaç? 5. Toplamları kaç? 17. İkinci üçgen için farkları 4. Pardon. Toplamları 12. Farkları 4. Peki ne diyorduk? İkisini birleştiriyorum. 5 ile 12 arasındaymış. En büyük ve en küçük tam sayı değerleri. Bunları toplamamı istemiş. 17.
Ha, 17. soru 17. Bu da subliminal mesaj herhalde. BD'nin kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Bakın şuraya dikkat edin. Hemen birinci ve ikinci üçgen için konuşalım. Birinci üçgen için BD için ne söyleyebilirim? 22 ile 2 arasındadır. İkinci üçgende BD için söyleyebileceğim tek bir şey var. Ondan daha büyük. Bakın BD büyüktür 10. Niye? 90'ın karşısında. Bu daha küçük bir açının karşısında olduğu için BD 10'dan büyüktür. Peki BD'nin alabileceği değerler nelerdir? 10'dan büyük, 22'den küçük, 11'den 21'e kadar 11 tane değer almalıymış. Peki devam. Peki yine birinci üçgen, ikinci üçgen. AC tam sayı olduğuna göre, bakın buraya dikkat edin, AC bir tam sayıymış. AC için ne söyleyebilirim? Şimdilik AC için şu üçgene bakarak ne söyleyebiliriz? 14 ile 2 arasındadır. X'i en büyük yapmak için AC'yi en büyük seçmeliyim. Buradaki mantık bu. Yani bu 13 olmalıymış. Şu rengi değiştireyim isterseniz. Burası 13 olmalıymış. Bakın X 17'den küçük, 9'dan büyük. En büyük tam sayı değeri yaptığını sormuştu zaten 16. Bakın burayı küçülttükçe, yani ben AC'ye 3 de verebilirim. O zaman da 7 ile 1 arasında olur. Onu da gözlemlemenizi isterim. Peki X'in en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Bakın burada BD bir tam sayı dememiş. Bakın az önceki gibi yapmayacağım. BD hangi aralıktadır? 13 ile 3 arasındadır. Bakın BD'ye direkt 12 veremezsiniz. Bakın burayı büyük tutmak için. Çünkü tam sayı demiş mi bize? Dememiş. O yüzden 12,9 seçiyorum. Bakın rasyonel bir ifade seçiyorum. Peki o zaman x için şeyi söyleyebilir miyim? 19,9'dan küçüktür. 5,9'dan büyüktür. X'in en büyük tam sayı değeri, bakın en büyük yaptığıma rağmen ne çıkıyor? 19 çıkıyor. Peki hocam 19,8 deseydik değişir miydi? Değişmezdi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yanlış çözmeyin. Bakın BD tam sayı dememiş. Peki üçgen eşitsizliğinde bir kuralımız daha var. Diyor ki B artı C X artı Y'den büyük. Zaten X artı Y'nin A'dan büyük olduğunu biliyoruz. Bakın şöyle dikkat edecek olursanız C büyüktür X, B büyüktür Y. Taraf tarafa toplarsam B artı C X artı Y'den büyüktür. Devam edelim. Orta taban, bunu benzerlikten zaten biliyorsunuz. Hiç anlatmaya gerek yok ama neydi? 1 bölü 2 benzerlik oranı var. 1 bölü 2 demiştik. Peki. Bakın bu ikisinin toplamı AD artı DC'den büyük. Direkt kuralın kendisi. O da 14'ten büyük. Zaten şu üçgen eşitsizliği. Peki iç bölgesinde bir nokta olduğuna göre AD artı DC'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? 21'den 15'e kadar 6-7 tane değer vardır gençler. Devam.
Bakın iç bölgesinde bir nokta. X artı 10 büyüktür 13. Bu ikisinin toplamı. X büyüktür 3. X'in en küçük tam sayı değeri ne olur? 4 olurmuş. Peki. BD'nin kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bakın buraya dikkat edin. AB 8 demiş şuraya. Ben buradan bir paralel çekersem, yani orta taban oluşturursam burası kaç yapar? 5. Bakın bu paralel burayı iki eşit parçaya böldüyse burayı da iki eşit parçaya bölecek. Bakın BD hangi aralıkta çıktı? 9 ile 1 arasında. 2 ile 2'den 8'e kadar 7 tane değer alırmış. Peki devam. Bakın yine aynı şey. AB'nin en büyük tam sayı değeri. Bakın ne yapacağım? Buradan paralel çekeceğim. Burası 7, burası 7, burası da AB'nin yarısı. Çünkü niye? Orta taban çektik zaten. Bakın AB'nin yarısı 17'den küçük. Dikkat edin. Nedir? 3'ten büyük. Her tarafı 2 ile çarpıyorum. Bakın AB ne çıktı? 34. En büyük tam sayı değeri kaçmış? 33. 33 neresiydi? Mersin. Size Mersin'den selam ederim gençler. Peki. Şimdi Pisagor'u biliyoruz bakın. Bu anlaşılmayan yerlerden biridir. Pisagor'u bildiğimizi düşünüyorum. A, B, C. Bakın biz burada zaten C kare eşittir A kare, hatta şöyle şeydeki gibi vereyim. Şöyle burası A olsun, burası B, burası C olsun. Bakın 90 derece olduğunda A kare eşittir B kare artı C kare olduğunu biliyoruz. Bakın ben bu 90'ı büyütsem A ne olur? Bakın A'da kalmaz değil mi? Yani A da büyür. O zaman diyoruz ki A kare büyüktür B kare artı C kare. Eğer 90'dan daha küçük bir hale getirirsem A kare küçüktür B kare artı C kare. Burada dikkat edeceğiniz şey üçgen eşitsizliğini de, yani A aslında B eksi B artı C'den daha küçük olacak. B eksi C'nin mutlak değerinde de daha büyük olacak. Yani bu ikisini birleştirmiş olacağız. Merak etmeyin. Şimdi hemen anlatıyorum. Önce üçgen eşitsizliğinden 12'den küçük kesinlikle, 4'ten büyük olacak. Bakın bu açı 90'dan küçükmüş. 90'a eşit olsaydı ne yazardım? X kare eşittir, değil mi? 4'ün karesi artı 8'in karesi yazardım. 90'dan küçük olunca da küçültüyorum. Bakın x kare küçüktür 16, 80. X'in alabileceği tam sayılar kaç tanedir diyor. Hemen bunu kök 80 yapıyoruz. Bakın kök 80 9 olsaydı demek ki x sayısı 9'dan küçük olacakmış. 81 olmadığı için. 4'ten zaten büyük olacak. 5, 6, 7 ve 8 4 tane değeri alır. Umarım anlaşılmıştır. Hem köklü sayılar bilgisine ihtiyacım var hem de üçgen eşitsizliği ve şu son verdiğimiz Pisagor'a benzeyen şey. Peki x için hemen ne söyleyebilirim? 2 ile 18 arasındadır. C 90'dan büyükse, bakın 90 olsaydı şöyle olmayacak mıydı? Onun karesi eşittir. Bakın eşit demeyeceğim. 90'dan büyük olunca büyüktür diyeceğim. X'in karesi artı 8'in karesi. Buradan da 6 büyüktür x diyoruz. Hani işlemler yapıldığında.
X sayısı 2 ile 6 arasındadır. 3, 4, 5. Tam sayı değeri kaç tanedir diyor? 3 tanedir gençler. Peki. Şu açı kesinlikle geniş açıdır. Bunu nereden biliyoruz? Hani üçgende açıda şu açıortay, şu açıortaysa, burası alfaysa şu açı neydi? 90 artı alfa bölü 2 ile hatırlarsanız. Peki ilk önce üçgen eşitsizliğini yapalım. Farkları 2, toplamları 10. Bakın bu kesin 90'dan büyük. O yüzden x kare büyüktür 4'ün karesi artı 6'nın karesi. X kare büyüktür 36, 16 daha 52. Yani karesi 52'den büyük olan tam sayı 7 olmaz. 8 değerini alabiliyor gördüğünüz gibi. En küçük tam sayı değeri ne oluyor? 8 oluyor. Peki bakın şu açı kesinlikle geniş açıdır. Çünkü niye ben buraya alfa dersem burası 90 artı alfa yapar. X için önce üçgen eşitsizliği, sonra da x kare büyüktür 15'in karesi artı 8'in karesi. Buradan x kare büyüktür 225 artı 64, x kare büyüktür 289. X'in en küçük tam sayı değeri yani 17'nin karesi neydi? Bakın 289'du. 17'den daha büyük olacağı için 18 değerini alacak en küçük. Dikkat edin buraya. Ya 8, 15, 17, 90'dan büyükse 17'den büyüktür de diyebiliriz. Peki çevresinin en büyük tam sayı değeri x hangi aralık? Ya 5x neyden büyük olacak? Düzgün yazayım. 5x neyden büyük olacak? 20'den, x de yani farkları da 20'den küçük olacak. Peki böyle bakıyorum x küçüktür 20. Bir de böyle bakıyorum 20 küçüktür 5x. 5'e bölüyorum 4 küçüktür x. Bakın x sayısı 4 ile 20 arasındaymış. X bir tam sayı demiş mi? Dememiş. Deseydi seçmek zorundaydım. Bakın en büyük için. Bakın x eleman tam sayı deseydi x'i kaç seçerdim? 19. Tamam mı? 19 seçince de çevresini çıkardı bakın. 5x artı 20'den 95, 115 çıkardı. Peki şimdi şuraya bakın. Her tarafı 5 ile çarpıyorum. Sonra her tarafa tabii çevresi 5x artı 20 ya 20 ekliyorum. Bakın 120'den küçük çıkıyor. O zaman 119. Gördünüz mü? Muhtemelen en çok hata yaptığınız yer burası. Bakın x'e tam sayı dememiş. D, ABC'nin iç bölgesinde bir nokta olduğuna göre BDC üçgenin çevresinin alabileceği en büyük ve en küçük değeri hemen başlıyorum. Kural direkt. Bakın 18 büyüktür x artı y, o da büyüktür 7. Benden istediği üçgenin çevresi x artı y artı 7 olduğu için her tarafa 7 ekliyorum. Bakın x artı y artı 7, 14. En büyük 24, en küçük 15. Toplarsam 39 yapacakmış. Hızlı çözüyorum gibi gelebilir. Hızlı çözmüyorum. Direkt kuralı uyguluyorum gençler.
Peki buraya x x dedim. Bakın 2x 8'den büyük, tabi bu da 0'dan büyük. Yani ne olacak? 4 küçüktür x. Her tarafı 2'ye böldüğüm için. Üçgenin çevresi 2x artı 8 ya. 2x artı 8. Her tarafı 2 ile çarpsam yine aynı şeyi elde ederim. 8 eklersem bakın şu halde en küçük değeri kaç olur? 17 olur. Muhtemelen siz ne dediniz? 5 dediniz. 18 seçtiniz. Hatayı orada yaptınız. Gördüğünüz gibi yine x bir tam sayı demiyor. Peki üçgenin çevresi en büyük tam sayı değeri nedir demiş. Hemen x'e 18'den küçük, 4'ten büyük bir kural vermiş. X sayısı bir de 11'den küçük demiş. Bu ikisini birleştiriyorum. Çevresi nedir? 18 artı x. Her tarafa 18 ekliyorum. Bakın x yine bir tam sayı demiyor. BC bir tam sayı demiyor. 18 eklersem 22, x artı 18, 29. En büyük tam sayı değeri ne yapar? 28 yapar. Aa, bitmiş. Bu kadar mı? Tamam. Evet. Bugünlük bitirdik. 3 tane açı kenar bağıntısı, hatta bir de yeni nesille birlikte 4 tane açı kenar bağıntısı videosu gelecek. Umarım işinize yaramıştır. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.